Kamu Taşeron Haber kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle, yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Kurban Bayramı tatili kaç gün olacak? Erdoğan resmen açıkladı. Seçim sonrası yapılan Cumhurbaşkanlığı Kabinesi toplantısının ardından açıklamada bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kurban Bayramı tatilinin kaç gün olacağını duyurdu. Erdoğan tatilin 9 gün olarak uygulanacağını açıklayarak emekli maaşı ve ikramiyelerin de bayram öncesi ödeneceğini belirtti. Yeni hükümetin ilk kabine toplantısı Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında toplandı. Cumhurbaşkanlığı kabinesi toplantısı yaklaşık 4 saat sürdü. Cumhurbaşkanı Erdoğan toplantı sonrası yaptığı konuşmada önemli açıklamalarda bulundu. Erdoğan'ın konuşmasından öne çıkan şöyle. Seçim tüm Türkiye'yi kazanmıştır. Seçim sonuçlarının ülkemizin, milletimizin ve tüm insanlık için hayrına vesile olmasını diliyoruz. 28 Mayıs tarihi itibariyle Türk demokrasisini dünyada referans alınan bir konuma yükselten herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Süreci suhuletle tamamladık. 17. seçim zaferini kazandık. Seçimin siyasi olarak kazananları bellidir ama bu seçimi tüm Türkiye kazanmıştır. 85 milyonun her bir ferdi kazanmıştır. Birliğimizi, hedeflerimizi kastedenler dışında seçimlerin kaybedeni yoktur. Sandıklar kapandıktan sonra eğer önümüze bakabiliyorsak bizim bileğimizi kimse bükemez. Zor zamanlarda da desteklerini hissettiğimiz dostlara minnettarlığımızı ifade ediyorum. Türkiye yüzyılını hep beraber inşa edeceğiz. Her seçimden sonra işimize gücümüze esas gündemimize geri döndük. Biz hep birlikte Türkiye'yiz. Biz yurt dışındaki kardeşlerimizle birlikte 100 milyonluk büyük bir aileyiz. Türkiye yüzyılını hep beraber inşa edeceğiz. Muhalefete çağrı. Muhalefetin hatalarından ders alarak özellikle vatanımızın bekası, milletimizin istikbaline dair konularda daha hassas davranmasını, daha Türkiye'ye eksenli bir yaklaşım benimsemelerini ümit ediyoruz. Kuşatıcı bir tavırla çalışmayı sürdüreceğiz. Adaletten sapmayacak, kuşatıcı bir tavırla çalışmayı sürdüreceğiz. Partimizin politikalarımızı yenilerken ruh kökümüzden asla kopmadık. Bulunduğumuz görevlerin hepsini bir bayrak yarışı olarak gördük. Önceki dönemde bakanlarımızın Covid-19 sürecinde zorluklarını aşılması ve 6 Şubat sürecindeki sergiledikleri çabaları takdire şayandır. Milletimize yaptıkları hizmetlerde unutulmayacaktır. Eski arkadaşlarımızın birikimi ve yeni arkadaşlarımızın heyecanı ile Türkiye yüzyılını inşa edeceğiz. Türkiye yüzyılı evlatlarımıza bırakacağımız miras olacak.
Seçim dönemlerinde bol keseden boş vaat dağıtanlar gibi olmadık. Halkımıza verdiğimiz sözlerin takipçisi olacağız. İstikrar ve güvenle Türkiye yüzyılını inşa edeceğiz. Anayasa değişikliği teklifimizi meclisin takdirine sunacağız. İklim değişikliği mücadele konusunda daha kararlı çalışmalar yürüteceğiz. Enflasyon yeniden tek haneye düşecek. Depremzedeleri yeni yuvalarıyla buluşturacağız. Deprem bölgesindeki şehirlerimizi eskiden daha canlı hale getireceğiz. Türk ekonomisini daha da güçlendireceğiz. Yatırım, ihracat, istihdam ve büyümeden taviz vermeyeceğiz. Fahiş fiyatları milletimizin gündeminden çıkarmakta kararlıyız. Enflasyonu nasıl daha önce tek haneli rakamlara indirdiysek inşallah aynısını yine de başaracağız. Sığınmacıların dönüşlerini teşvik edeceğiz. Ülkemize sığınan kardeşlerimizin duasını alarak ana vatanlarına dönüşlerini teşvik edeceğiz. TUMO alım fiyatları. Üreticilerimizin elinde ton başına ekmeklik buğdayda 9250 lira, arpada ise 7500 lira geçecektir. Emekli maaşları. Emeklilerin maaşlarını ve bayram ikramiyelerini inşallah bayram öncesi ödeyeceğiz. Asgari ücret tespit komisyonumuz çalışmaları başlıyor. Kurban Bayramı tatili 9 gün. Bu sene Kurban Bayramımızı 28 Haziran ile 1 Temmuz arasında idrak edeceğiz. 26 Haziran ve 27 Haziran günleri de idari izin kapsamına almayı kararlaştırdık. Vatandaşımıza toplam 9 gün bayram tatili yapma imkanı bulacak demiş ve bu haberin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah bir an önce işçi, emekçi kardeşlerimizin ikramiyeleri, maaşları, hediyeleri bir an önce bayramdan önce yatar. Geriye dönük farklar bir an önce bayramdan önce yatar. İşçi, emekçi kardeşlerimiz de bayrama inşallah biraz bir nebze de olsa eli rahat olarak girer diye ümit ediyoruz. Bir an önce resmi gazeteden haberleri dört gözle bekliyoruz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.